Vitaminler birçok yaşamsal fonksiyonda rol oynarken eksik olması ise bazı durumlarda uykusuzluğa sebep olabiliyor. İç hastalıklar uzmanı Doktor Şerife Yılmaz, vitamin eksikliğinin uykusuzluğa, mevsim geçişlerindeki uykusuzluğun da kronik yorgunluğa sebep olduğunu söyledi. Özel Tekden Hastanesi İç Hastalıklar Uzmanı Doktor Şerife Yılmaz konuyla ilgili şöyle konuştu.
Eğer hastaların uzun süredir devam eden uykusuzluk problemi varsa, uykuya dalmakta problem, sık uyanma, sabah erken uyanma, uyku alamama problemleri varsa özellikle D vitamini ve B12'ni kontrol ettirmeleri gerekir. Mevsim geçişlerinde hava durumuna bağlı olarak, yani gündüzleri havaların daha sıcak olması, gece sıcaklığının daha fazla düşmesi, mevsim değişiminin yaşanması insanlarda genellikle kronik bir yorgunluğa yol açmaktadır. Aynı zamanda birlikteliğinde vitamin eksikliği de bu dönemlerde daha sık görülmektedir. Özellikle mevsim geçişlerinde insanların hem tiroid hormonlarına bu yorgunluk için hem de vitamin değerlerine baktırmaları gerekir.